Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Cenab-ı Allah'ın izniyle on ikinci İmam Hazreti Muhammed Mehdi Aleyhisselam benim. Rabbimin verdiği isim Mehdi'dir. Ve vahiylerde, kitaplarda öğrendiğime göre e, ismimin orada kitapta yazmadan önce e, kendim düşündüğüm, düşündüğüm tevafuk oldu. Düşündüğümü bir kitapta okudum. Hadis olarak, bilgi olarak. Dolayısıyla Muhammed ismini, Hazreti Muhammed ismini öne alarak sevgili Peygamberimize, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e saygımdan dolayı Hazreti Muhammed Mehdi aleyhisselam olarak geçer. Ve dolayısıyla uzatmak istemiyorum. Ee, Türkiye Cumhuriyeti tehlikede. Tehlike yaklaşıyor. Tayyip Erdoğan'ın <clears throat> C H P yapmış olduğu abluka ve kurumlarda yapmış olduğu emirvaki kelimelerle, şartlarla İsrail'e, Avrupa'ya desteğini gösteriyor. Oyun içinde oyun oynanılıyor. Sizin gözünüzle göreceğiniz gibi konular değil bunlar.
Cenab-ı Allah Tayyip Erdoğan'ın, yani Deccal'in, Tayyip Erdoğan Sufyan'dır. Ahir zaman Sufyan'ıdır. Arkasında Avrupa var ve Deccal var. Çıbanın başı A B D'dir ve İngiltere'dir. İsrail'dir. Bunlar birbirine bağlıdır. Ancak gerçek çıbanın başı İngiltere'dir. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'nde ciddi bir şekilde oyalarken kendine alan açıp İsrail'i, Yahudileri G A P bölgesinden sokmaya çalışıyor. Yani kısacası Türkiye Cumhuriyeti'ni içeriden yıkmaya çalışıyorlar. Tedbir kuldan, şifa Allah'tandır. Ben siyasetçi değilim. Din ve siyaset zıttır. Ancak Özgür Özel'in iyi olduğunu düşünüyorum. Eksikleri de var. Ancak neticede siyasetçidir. Kendi alanında düşünür, iş yapar. Ancak düşünmediği konular da var. Bu konuları o göremez ve insanlar göremez. Ancak çok nadir aklı selim, kalbi güzel, gönlü güzel, imanlı insanlar anlayabilir sadece. Cenab-ı Allah Tayyip Erdoğan'ın e, Avrupa'nın yapmış olduğu sinsice kampanyaları Türkiye Cumhuriyeti'nde birçoğunu e, bir yangınla bozmaya başladı. Fazla detaylara girmeyeceğim. Tekrar söylüyorum ve Türkiye Cumhuriyeti'ni, milletimizi, anayasayı, askerimizi, komutanları, Y S K'yı, amirleri, memurları uyarıyorum. Görevini kötüye kullanan, art niyetle kullanan Tayyip Erdoğan'ı, Tayyip Erdoğan'a darbe yapılmasını ve indirilmesini istiyorum. O makamda oturdukça Türkiye Cumhuriyeti her gün bir adım daha tehlikeye yaklaşıyor. Ve tekrar söylüyorum, GAP bölgesindeki konuları araştırın. Sınır kapılarınıza ağırlık verin. Teşekkür ederim. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun.